Bize zarar, sıkıntı veren hayvanları öldürmemiz buyurulmuştur. Bunun yanı sıra şeytanın kılığına girdiği hayvanları da öldürmemiz gerekir. Bilmemiz gerekir ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize bir hayvanı öldürmemizi emretmişse, bunu bizim iyiliğimiz için söylemiştir. O öldürülmesini emrettiği hayvanların insanlara zarar vereceğini bilmeseydi hiç bunu emreder miydi? Bu hayvanları öldürmemizi emretmiş olmasaydı şüphesiz insanlık telef olurdu. Bize Allah Teala'dan ve Resulü Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'den daha şefaatkar ve daha merhametli olacak olan kimdir? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeytan olabileceği sebebiyle yılanları öldürmemizi emretmiştir. Çünkü Allah'ın laneti üzerine olsun ki o iblis Hazreti Adem ve Havva annemizi kandırmak için yılan kılığına girmiş ve semaya çıkmıştı. Bu sebeple Efendimiz yılanları öldürmemizi emreder. İbni Ömer, Efendimizin minberde hutbe verirken şöyle dediğini işitmiştir. Yılanları öldürün, çünkü onlar insanları zehirleyip öldürür ve hamile kadınların çocuklarını düşürür. Bir sahabenin aktardığına göre, bir gün öldürmek için bir yılanı kovalıyordum. Ebu Lübabe bana onu bırak diye bağırdı. Ben de ona Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize yılanlarımızı öldürmeyi emretti dedim ve devam ettim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bize öldürmemizi emrettiği daha pek çok hayvan vardır. Bunlardan bazıları karga, şahin, fare, kara köpek ve akreptir. Bu, onların insanlara zarar vermesi sebebiyledir. Hazreti Ayşe'nin aktardığı bir hadis şöyledir. 5 hayvan vardır ki bunların tümü zararlıdır. Öldürülmesi gerekir. Karga, şahin, akrep, fare, kara köpek. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize bu hayvanları öldürmekle birlikte onlara işkence, eziyet etmeyi de yasaklamıştır. Nitekim Resulullah bizleri hayvanları aç bırakıp öldürmekten, onlara şiddet uygulamaktan ve benzeri şeylerden sakındırmış, bunun cehenneme girme sebebi olacağını bildirmiştir. Efendimizin bize emrettiği ve nehyettiği şeylerin bizim maslahatımıza olduğunu unutmamak gerekir. Yanı sıra Efendimiz bizlere kara köpekleri öldürmemizi kati suretle emretmiştir. Zira kara köpek şeytanın etkisine kolayca girebilir. Bir rivayete göre Efendimiz bizlere köpekleri öldürmemizi emretmiştir. Kadının biri köpeğini alıp çöle gitmiş ve köpeğini öldürmüş. Bunun üzerine Efendimiz kara köpekleri öldürün çünkü onlar şeytandır buyurmuştur. Ulema, siyah köpeklerin şeytan olduğu konusunda ihtilaf etmişse de, ekseriyetle çoğunluğu bunların kuduz olabilecekleri endişesi sebebiyle böyle denildiğini söylemişler ve öldürülmesini emretmişlerdir. İbn Ömer der ki, biz de Medine ve etrafına dağılarak öldürmedik köpek bırakmadık. Hatta çöl halkından bir kadına refakat eden köpeğini dahi öldürdük. Efendimizin köpeklerin öldürülmesini emretmesinin arkasında hastalık veya şeytan çarpması gibi korkular yattığı söylenebilir. Ancak av köpekleri bu hükümden muaf tutulmuşlardır. Eğitimli köpeklerin sahibi olan başıboş gezmeyen köpeklerin öldürülmesine ihtiyaç olmadığı Hanefi ulema tarafından açıkça beyan edilmiştir.
Kur'an-ı Kerim'de ilk şeytandan İblis diye söz edilir. İblis, azmış ve Rabbinin buyruğuna isyan ederek sapıklığa düşmüş cinlerdendir. Hani biz meleklere Adem'e secde edin demiştik, İblis hariç hepsi secde ettiler. O yüz çevirdi, büyüklük tasladı ve kafirlerden oldu. Anlamındaki ayet onun melek olduğunu göstermez. Çünkü bu ayette ifadenin çoğunluğa göre düzenlenmesi kuralına uygun bir üslup kullanılmıştır. İblis cinlerdendi. Rabbinin emrinden dışarı çıktı. Ayetinden de açıkça anlaşılacağı gibi aslında o bir cindir. Allah'a ibadet ederek derecesini yükseltmiş, melekler arasına karışmış, daha sonra da isyanı yüzünden bu konumunu yitirmiştir. Şeytandan korunmak için Efendimizin tavsiyelerini dinlemek hepimizin yapması gereken bir şeydir. Zira iş işten geçtikten sonra yapılacak bir şey kalmaz ve çare aramak nafile olur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu gibi davranmak ve yaşamakta her zaman hayır vardır. İki cihan mutluluğuna erişmek için onun emrettiklerini yapmak, yasakladığı şeylerden de kaçınmak gereklidir. Sünnetine uymayanların ahirette ve dünyada cezalandırılacağını bilmek gerekir. Allah'ın ayetleriyle hükmetmeyenler, zalimlerin ta kendileridir. Allah hepimize Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yolundan gitmeyi nasip eylesin.